Şu an emekli misiniz?
Emekliyim.
Emekli maaşı açıklandı.
Evet.
Şimdi bir de bayram ikramiyesi, bayram ikramiyesi söz konusu.
Kiracıyım ben.
iki bin yirmi dört emekliler yılı olacak dedi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Dalga geçmiş.
Neden?
Dalga geçmiş ya, on lira maaşla ne, ne yapabilirsin ya? Bir kira bedeli bile değil. Bir kira bedeli bile değil yani on lira.
Kira ne kadar abi?
yedi buçuk lira veriyorum şu an. Şu an yedi buçuk lira veriyorum.
Market fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
E markete giriyorsun, bir poşetle beş yüz liraya bir poşetle çıkamıyorsun. Bir kalıp peynir olmuş anasını satayım iki yüz elli üç yüz liraya.
Nasıl kurtaracağız abi memleketi?
Hadi. Vallahi bilmiyorum artık, bunu değişecek yani, bir şekilde değişecek. Şu marketlerin, bu ev kiralarının önlerine geçemiyorsa bu hükümet yapacak hiçbir şey yok.
Türkiye'de ekonomi bitti. Bitmiş.
Neden abi?
Abi bitmiş abi, baksana piyasa ne kadar pahalılık var. Markette bir gidiyoruz, üç milyardan aşağı dışarı çıkamıyoruz alışverişte. Aynı gündeki aynı fiyat yok. Ertesi günü gidiyorsun daha değişik fiyatlar var.
Emekli misin?
Emekliyim.
iki bin yirmi dörtte emekli yılı ilan etti Erdoğan.
İlan etti, ölüm ilan etti. <laughs> Ölüm ilan etti.
Öyle dedi abi.
Asgari ücret on yedi milyon, emekli on milyon.
Ne kadar olmalı emekli maaşı şu an?
En azından yirmi milyar olması lazım. yirmi milyar ki millet rahat geçinsin. Kira para, kira olmuş on beş milyar, yirmi milyar. Böyle bir şey olur mu?
Sen de şu an kirada mısın?
Ben kirada değilim. Oralar var, olanlar var. Aynı o kira olsun, ben kira olsun. Fark eden bir şey yok ki.
Düzelecek mi sence? Ya da nasıl düzelir?
Zannetmiyorum. Düzelmez. Düzelmez, düzelmez. Düzelmez.
Ne yapılması lazım abi?
Başka adam da gelse aynı. Bunlar şimdi daha doğrusu ceplerini doldurmuşlar hepsi. Başka adam gelecek, onun cebi boş, o da dolduracak. Bir şey kalmayacak.
E böyle devam mı?
Böyle devam olacak. Başka ne olacak?
Abi benim bütün umudum söndü. Ben şu an ülkeyi terk ediyorum.
Ülkeyi herkes terk edecek.
Beni bitirdin.
Yabancı ülkeye gitmek istiyorlar millet.